İbrahim Yattara'nın Trabzonspor'dan Real Madrid'e transferi neden gerçekleşmedi? Fenerbahçe ve Trabzonspor 22 Aralık 2007 tarihinde Kadıköy'de karşı karşıya gelecekti. Sarı lacivertli takımın yerli oyuncuları maçtan önce takımın yıldızı Roberto Carlos'a karşısında oynaması beklenen İbrahim Yattara'nın çalım yeteneği konusunda uyarılarda bulundular. Brezilyalı efsanenin bu uyarılara cevabını dönemin takım tercümanı Samet Güzel, Atakan Kurt'la yaptığı bir röportajda şu şekilde anlattı.
Biz hep böyle Yattara'yı anlatıyoruz Carlos'a. Carlos da gerçekten hem güzel hem de çok komik bir insan, tamam mı? Ya Yattara, Yattara. Böyle sürekli bize şey yapıyor, tamam mı? Yattara, Yattara. Lan nedir bu sürekli Yattara, Yattara?
Ya ben kimlere karşı oynadım, ne Yattara'sı ya.
Ha, aynen. Sonra devre arası oldu. Yattara tabii bizi darma duman etmeye başladı. Bu dedi, Yattara dediğiniz adam bu muydu ya gerçekten sizin dedi.
Fenerbahçe karşılaşmadan 3-2'lik galibiyetle ayrılsa da maçta bir asist yapan İbrahim Yattara Roberto Carlos'a 90 dakika boyunca zorlu anlar yaşattı. Yattara'nın yeteneğinden oldukça etkilenen Roberto Carlos maçtan sonra Real Madrid kulübünü arayarak 28 yaşındaki Gineli oyuncu İspanyol devine önerdi. Bunun üzerine o dönem sakatlıklar nedeniyle sağ açık bölgesinde sıkıntılar yaşayan Real Madrid, Yattara için satın alma opsiyonu da bulunan 5 aylık bir kiralama teklifinde bulundu ancak Trabzonspor bu teklifi kabul etmedi. İbrahim Yattara Karadeniz ekibinde o sezon 36 maçta 5 gol ve 13 asiste tamamladı. Sezon sonunda Gineli Yıldız için bir teklif de Roma'dan geldi ancak Trabzonsporlu yöneticiler Yattara'ya karşılık Totti artı 5 milyon euro talep edince İtalyan ekibin yöneticileri masadan kalkma kararı aldı.